Herkese selamlar dostlar, ben Altenes. Bugün sizlerle birlikte saçmalıyoruz. Ula çocuklar bir sakin olun oğlum, size yetişemiyorum lan. Bu keşfetteki popüler şeyler niye bu kadar hızlı değişiyor oğlum? Şimdi de Tung Tung Sahur diye bir tane beyzbol sopası ünlenmiş. Ben anlamadım yani. Nereden çıktı bütün yorumlarda abi Tung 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 Tung.
Dayanamıyorum.
Tamam kardeşim bir sakin ol, oynayacağım la. O zaman arkadaşlar lafı daha da uzatmadan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Sanırsam bu oyunda arkadaşlar Türkçe diye bir şey yok. Sadece İngilizce var.
Abi vallahi çok üzüldüm.
Arkada da şu tuşlara gittikçe but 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 but. Vallahi kulağıma batıyor ha. Ne oluyor lan? Oğlum F F'e bas diyor bu bana. Ha, gözlerimi açıyorum. Gözlerimi basılı <laughs> Gözlerimi basılı tutarak açıyorum şu an. Evet, gözlerimin açılmasına çok az bir zaman kaldı. Evet açılıyor, yükleniyor. Yükle, yük, yük, yüklen, yüklendi, yüklen.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daş.
Tamam tamam, gözlerimi açtım. Neredeymiş bu Tung Tung Sahur denen eleman, gelsin bakayım ananı. Tamam oğlum, alarmdan önce uyanmışım zaten. Alarm niye çalıyor? Lan alarmı durdur lan. Lan şu alarmı durdur, Allah'ım ya Rabbim durdur. Sahur tamam, sahur tamam, sahur. Bu sahur kelimesinin bizim oruçluktaki sahurla bir alakası var mı acaba?
Ne bileyim abi.
Bak az önce demeyi unuttum. Şu tung tung sahur den...
Kim ulan bu tak tak tak?
Bak az önce demeyi unuttum. Şu tung tung sahur denen eleman nerede gelsin diyecektim. Birisi hayvan gibi kapımı çaldı. Ne var lan, kim o? Kapıyı kim çalıyor ama evde kimse yok. Ben kendi odamdayım. Benim kapımı kim çalıyor olabilir? Şüpheli. Kalkıp bakmamız lazım oğlum o zaman. Bugün bugün kalkacaksın inşallah. Kalk artık şu yataktan. Aha kalktı. Çok şükür. Oğlum evin içinde niye fenerle dolaşıyorsun ya? Ananım lan. Kardeşim benim ya. Allah'ını sevdiğim. Sen ne yapıyorsun burada ya? Anan niye vuruyorsun lan? Oğlum bana vurdu bu.
Benim suçum var, ben evde televizyon izliyorum.
Ağzına tükürdüm. Bana niye vuruyor oğlum bu? Neredeyim lan ben? Oğlum tung tung gel lan buraya. Ağzına tükürdüm seni. Neredesin oğlum? Erkek ol biraz, benim karşıma çık, erkek ol. Nereye getirdi oğlum bu? Beni labirent gibi bir yere getirdi bu tung tung. Bak ben hiç sevmem böyle labirentli yerler ha. Benim kafamı bozma. Ne yazmış lan buraya? Vaspada sosok tung tung. Galiba benimle dalga geçiyor herhalde. Bilmiyorum ama şurada bir şey var. Bir dakika dur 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 dur. Ne oğlum bu? Ha bir tane kağıt koymuş. altı tane sahur diyor. Tamam tamam, bu sahurun bizim sahurla bir alakası varmış. altı tane sahur toplayın diyor. Burada bir şey yanıp sönüyor oğlum, o ne lan? Aa ben az önce altı tane sahur mu toplayın dedim. Pardon pardon. Sahur için altı tane yiyecek toplayın diyor arkadaşlar. Şu an sahur yapacağız herhalde. Biz bu oyunu niye Ramazanlıktayken görmedik de şimdi gördük. Üstüme zıplamayacaksın değil mi? Sakın. Sakın üstüme falan zıplayayım deme. Öyle bir şey yapma. Yemeği aldım ben, buraya geliyor. Oğlum kaçamıyorum. Koşamıyorum. Bu benden hızlı değil değil mi? Yok yok. Benden hızlı değil bu. Bak Baldocan'ın hikayesine döndü iyice. Benim koşmam da gitti. Aha koşmam komple aldı. Koşmam yok artık.
O ne lan? Kafana mı, kendi kendine mi vuruyorsun ne abi? O ne iğrenç bir ses. Ay. Dur abi dur. Ben şu sahur yemeklerini toplayayım. Ondan sonra kaçıp gideceğim buradan. Sakin ol, sakin ol. Bu benim kadar öyle benden güçlü değildir bu dedim, karşımdan geldi. Gelme, ağzına tükürdüğümü gelme lan. Ha koşmam gelmiş. Koşmam az önce gitti bende, ne oluyor dedim ya. Çok hızlı bitiyor ama koşmam. Gördüm, bir yemek daha gördüm. Hemen alacağım. Sol tarafta bir yemek daha gördüm. Hemen onu da al. Lan lan. Ha, hızlanıyor bu. Hızlanıyor bu. Ananı avradını, hızlanıyor oğlum bu. Bu dibimde. Ananı avradını, bu dibimde dibimde. Allah belanı vermesin. E niye bakışıyoruz böyle? Çok da tatlı değilsin yani. Niye bana böyle mal mal bakıyorsun oğlum?
Al kendini git artık. Yeter.
Anladım abi, olayı anladım. Bu shift'i öyle her yerde ulu orta kullanmayacağız. Bu shift'i öyle yerlerde kullanacağız ki bir anda hızlanmak için bize lazım. Çünkü bu adam öyle bir adam ki çok hızlı bir şekilde hızlanıyor. Bu adam yani bizim ağzımıza tükürecek az kaldı.
Aman aman aman.
Ya bu sefer de şaka gibi az önceki yeri bulamıyorum ya. Az önceki yere gitmem lazım. Ben nereden nasıl gittim oraya? Benim bu labirent gibi yerde kaybolacağım belliydi zaten. Ha tamam tamam buldum. Sakiniz, tamam buldum. Bak şimdi bu kağıdı okudum, onaylıyorum. Sahur için altı tane yemek getireceğim buraya. Ama bu manyağı benim üstüme salma işte. Bak abi bunu ben... Oğlum benim niye bu kadar hızlı bitiyor bu koşmam ya? Harbi çok hızlı bitiyor. Ben böyle bunu geçemem ki oğlum bu adamı. Bu adam ben her türlü yakalar yani. Zaten şu yemeği alacağım zaman oradan çıkıp gelecek bak. Ya gelme işte.
Aynen.
Ne olacak sanki, sahur için yemek yiyeceğiz şurada, ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun ya. Ananı ben aldım kaçtım. Ben aldım kaçtım bak. Enerjim enerjim çok hızlı bitiyor. Gel, gelmiyor mu la? Aa geliyor geliyor, gelmez olur mu oğlum, manyak mısın sen, o gelmez olur mu? O illa gelecek. O gelmezse olmaz. Ama abi buranın bazı yerlerinde var ya, geçişler kapalı. Girdiğim çıktığım yerlere çok iyi dikkat etmem lazım. Aralarda sıkışıp kalabilirim. Aha buldum. Yiyecek buldum. Ne o, kola mı? Meyve suyu mu? Ayran herhalde, ayran buldum. Enerjim var. Tamam, koşmam var. Aha şurada bir şey daha buldum. Hemen şunu da al. Buranın arka tarafında bir tane daha vardı. Aha burada yokmuş. Buradan geldi. Buradan geldi. Oğlum kaçamayacağım. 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 Ya buranın yine mi çıkmaz yer? Ananın. Ananın.
Bu taraftan geliyorlar. Şimdi hepsini... Neredeler?
Ananın. Hayır, ben bu adamdan nasıl kurtulacağım şimdi? Bu kadar çıkmazın arasında ben nereden bileceğim de buranın çıkıp çıkmayacağını, ona göre hareket edeceğim. Ama ben bu değnek sopasını bir daha yakalarsam bunun ağzına sıçacağım. Bak gene kayboldum var ya. Neredeydi oğlum bu az önceki masaya? Her seferinde nasıl beceriyorum şunu kaybetmeyi? Ya buldum. Ters taraftan girdim bu sefer de, nasıl olduysa. Tersten girdik. Ya bu tung tung denen eleman harbi çok sıkıntılı bir elemanmış. Peşimden çok hızlı koşturuyor. Ya beni böyle bir yere kilitledi ya. Harbi bizim bununla işimiz var. Akşama kadar buradayız herhalde kral. Akşama kadar buradayız değil mi? Belli belli akşama kadar burada olduğumuz. Ben şu yemeği alacağım. Ondan sonra geriye kalan yemekleri inşallah hızlı bir şekilde toplarım. Sen de oradan geliyorsun ama ya sen çıkacaksın buradan ya ben çıkacağım. Hadi bakayım, hayırlı işler.
Gönder gelsin. Kaçıyorum kaçıyorum. Abi nasıl hemen enerjim bitiyor? Aa, yemeklerin yerleri her seferinde değişiyor mu? Bu sefer yemeğin bir önüme gelmiş. Aldım bunu. Aldım bunu. O zaman her seferinde değişiyorsa sıçtık. Aa, bir tane de burada var. Ne bu? Balta. Aa, baltayla bunu dövebilir miyim?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Yo oğlum, baltayla buna yaklaşamam ki. Acaba şu tahtayla kapalı olan yerleri mi açacağım bunun? Olabilir. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika olabilir. Şu içeceği alayım abisi ben. Bak geliyor bu. O aralardan geçebiliyor mu bu? Geçemiyor. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Geçemiyorsun buradan. Ha sen oradan mı dolanıp geleceksin? Hadi gel bakayım hadi. Burada bekliyorum ben, hadi gel. Hani neredesin? Ben seni göremiyorum. Geliyor mu? Hadi gel bakayım ha. Nasıl mal ettim ama orada bıraktım, gördün mü? Hemen şu yiyeceği de alayım abi. O şimdi gelecek ama arkamdan. Çok hızlandı, çok hızlandı, yapma. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Ananı sıkıştım yine burada. Sıkıştım yine burada. Dokunma bana.
Nasıl yapıyor amına koyayım?
Abi ne güzel dört tane yiyeceği almışım. Saçma sapan şöyle sıkıntılı aralıklar yapmışlar, tamam mı? Oralardan geçtiğim zaman çıkmaz sokaklara dönüyor. Çıkmaz odalara çıkıyor kapılarım. Gerçekten sıkıntı yaratıyor bana. Yani sokacağım bunun yaptığı oyuna. Bak ben yine boş dolanıyorum. O şeyi bulamadım ha, masayı. Her seferinde bunu mu yaşayacağız oğlum biz? Ha buldum tekrardan, tamam. Koşmam niye bu kadar çabuk bitiyor benim? Yani bu koşma neye göre acaba? Şu an koşmam yok mesela. Koşmam niye yok?
Ağlama hadi oyna.
Koşmasız burada bu adamın elinden nasıl kurtulacağım onu da bilmiyorum yani. Gerçekten sıkıntılı. Ben o ilk yemeği almaya gitmeyeceğim lan, şu taraftan çıkacağım, dur. O ilk yemeği almak yerine diğer yemeği gider alırım. Öyle değil mi? İlla ki vardır herhalde buralarda bir yerlerde bir yemek daha. Koymadın mı şimdi? Buralara bir yerlere başka bir yemek koymadın mı? Sadece tek yemek o mu? Benim ben ağzına tüküreyim. Oraya geleceğimi biliyorsun ya. Oraya geleceğimi bildiğin için koymazsın tabii sağa sola. İlla bana bunu aldıracaksın. İlla beni koşturacaksın değil mi? Gel bakayım, gel, aldım. Hadi bakayım, aldım. Sen mi inatçısın ben mi inatçıyım, görüşeceğiz oğlum, hadi bakayım. İyi olan kazanır. İyi olan değil, inatçı olan kazanır. Hadi bakayım hadi. Sen misin baba ben miyim baba, göreceğiz hadi bakayım. Koşmamı bitirmeyeceğim. Biraz ilerledim ya, koşmayı bıraktım şimdilik. Böyle böyle bir şekilde bir ilerletmeye çalışacağım ama çıkmaz sokaklara çıkmazsam, çıkmaz yerlere çıkmazsam iyi olur.
Ne anlatıyor hoca ya?
Takılıp mal gibi kalmak istemiyorum. Her seferinde bomboş odalara çıkartıyor çünkü beni. Şu aradan geçeceğim abi. Çünkü o diğer taraftan dolanıp geliyor. Ha, bir tane yemek buldum. Bir tane yemek bulduk. Bu tarafa gitmeyeceğim. Orada yoktur bence. Zaten oradan geldim. Abi şurada bir yerde. Aha buldum buldum buldum. Bir tane daha buldum. Şimdi şurası dar bir alan. O buradan geçemez herhalde. Ben buraya döndüm. Bak yakın, bak yakın, arkamdan geliyor. Hayır, şaka yapıyorsun. Oradan geçtim değil mi? Geçmiş geçmiş ananın ananı arvadını senin, yeter artık, bak beni sinirlendirme. Ben sinirlendiğim zaman çok kötü şeyler olur bak.
Bak sinirlendim şu an.
Bir adam sen neysin burada oğlum ya, yetişiyor yetişiyor. Lan yetişiyor oğlum, koşmamı verin bana. Adam yetişti götümde, adam götümde. Ananı koştur beni, koştur beni, koştur beni, dibimde dibimde. Şu aralık falan yok mu? Aralık aralık lazım bana. Bunu atlatmam için aralık lazım. Ağzına tükürdüğümün oyunu, bu nasıl oyun oğlum? Aralık yok, bir tane boşluk yok şuralarda. Buldum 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 buldum.
Geçtim. Hadi hadi bakayım sen orada dön dön dur hadi. Eh Allah'ım manyağı. Adamı böyle dolandırırlar işte. Sen oradan dolan da git bakayım hadi. Daha benim bulacağım üç tane daha yemek var oğlum burada. Aa bir tanesini daha buldum. Koşma koşma koşma. Baltaymış bu ya. Tüh. Ben şurayı kıracağım değil mi bunlarla? Tamam tamam. Gerçi bunu kırmama gerek yok. Ana ne geliyor lan bu? Lan ne güzel rahatladım diyordum ben de ha. Neredeydi o? Bir aralık vardı şurada bir yerde. O aralıktan bir daha geçeceğim. Şimdi şuradan peşimden gelsin de öyle geçeceğim aralıktan. Hemen geçmeyeceğim. Gel gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Tıngır mıngır dolanıyor ortalıkta. <laughs> Mal mal. Vallahi mal. Billahi mal. Harbi mal bu. Şimdi böyle diyorum da birazdan o bana basmaya geldiğinde ne diyeceğim acaba? Diyecek başka bir şeyim kalmayacak. Geliyor mu? Ne nereden geliyorsun oğlum? Lan baba bir sakin ol lan. Ne bu kin ne bu öfke oğlum, bu kadar hırslanacak ne yaptım ben sana ya? Ben alt üst uykumdan uyandım. Sahura kalkmaya çalışan bir oğlanım ya. Ananı bura çıkmıyor. Bura çıkmıyor. Dur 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 gelme dur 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 dur. Gelme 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 Allah'ın belası bak şu baltayı götüne sokarım gelme. Gelme ne olur gelme. Ne olur gelme. Şurada bir yerdeydi o aralık. Aralıktan bir daha geçmem lazım. Ya bak bu oyuna tüküreceğim. Bazı yerleri göstermiyor bana. Neredeydi oğlum bu aralık? Gördüm. Gördüm. Aa buradan geçtim. Ben dolandır bakayım hadi o tarafta. Yemeğin birini daha buldum ben. İki tane yemeğim kaldı oğlum. O iki yemeği de bulursam sen sıçtın. Ha birini daha buldum. Aa burası çıkmıyor değil mi? Şunu al hemen geri dön. Hemen geri dön. Ananı değme değme bana. Değme bana. Değme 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 değme. Ananı altıma sıçtım lan. Oo değecek sandım ha bir anda. Sen oradan dolanıp geleceksin. Ben bu tarafa komple baktım. Şu sol tarafta bir yerde kaldı o yemek kesin. Senin buraya gelmeni beklemem lazım benim önce. Biraz daha shiftim dolmuş. Biraz dolmuş. Ama koşmayacağım. Koşmayacağım abi. Koşarsam kaybederim. Koşarsam kaybederim. Burada yok yemek. Nerede bu yemek? Ananı geldi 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 geldi. Dur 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 dur. Şu aralığı kullanacağım. Yoksa bundan kurtulamam. O tekrar oradan gelecek. Ben buranın sağ tarafına baktım. Sol tarafına bakmam lazım şimdi. Gel bakayım gel. Gel o kadar erkeksin ya gel. Gel gel de götüne sokayım şunun gel. Şaka yaptım lan gelme. Bekle bekle, hemen şuradan bir yerde olacak o yemek. Burada bir yerde o yemek. Burası çıkmıyor. Şuraya hızlıca gir çık. Ananı burada da yemek yok. Sıçtım galiba. Galiba sıçtım. Çok güzel oldu. Aferin. Aferin. Çok iyi oldu. on numara oldu. Sıçtık. O tarafta yok o yemek. Ben nereden bulacağım şimdi bu yemeği? Nereden bulacağım? Nereye gitti oğlum bu yemek? Başka yemek <laughs> alacağım yer yok. Bekle bekle. Tamam şu aradan geçtim. O az bir şey de olsa zaman kazandırdım kendime. Oğlum burada bir yerde olması lazım bu yemeğin. Bu yemek burada yok. Hayır nasıl yok yani? Acaba beş tane var da ben mi bilmiyorum ya? Yoksa bir tanesi de burada bir yerde mi acaba? Dur bakayım şu beş tanesini buraya bırakayım. Ha beş tane olmuş zaten oğlum. Sen buraya girebiliyor musun? Öyle bir yeteneğin var mı? Şimdi onu da bilmiyorum ki. Gelmiyor şu an. Buraya girebiliyor mu acaba bu? Oğlum bu bayağı ciddi ciddi gelmiyor ha. Lan ben sabahtan beri bomboş mu yapıyordum? Buraya giremiyor bu. Kayboldu ortalıktan. E, kaybolmamış, kaybolmamış. Ben de dedim yani bu adam nerede? Nerede olacak? Burada geliyor. Ya bir an var ya kurtuldum sandım şu adamdan. Bir an senden kurtuldum sandım gerçekten. <laughs> Ya benim peşimi bırak. Allah rızası için son yemeği nereye bıraktın? Son yemek nerede? Shift'im var mı? Var, tamam. Bundan kaçabilecek kadar bir shift'im var. Hemen şuraya bir girip çıkmam lazım. Tamam burası boş, burası boş. Geri döndüm. Shift'imi harcamayacağım. Shift'im geri yüklensin.
Nerede bu yemek? Nerede bu yemek? Nerede? Bir tane yemek kaldı, onu da göster de yerini alayım da gideceğim ya.
Neredesin Allah belanı?
Ben bu tarafa gittim mi? Gittim gittim. Burada yok, burada yok, bu tarafta yok. Ananı o arkada var mıdır acaba? Bilmiyorum ki ya. Bu buradan gelecek şimdi. Ya çocuk ulan sopa, beni var ya öyle bir baga soktun ki. Neredeymiş bu yemek? Nereye koydum bir türlü bulamadım. Yani o yemeği bir bulsaydım sana da sokacaktım.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Ama işte bulamadım. Nereye koydum bu lanet olası yemeği? Alt üstü bir sahur yapacağız ya. Bak ezan okunacak. Ezan okunursa sahurumuzu yapamayacağız. Bak sen böyle yapmaya devam edersen harbi sıkıntı bize. Bir bakmadım şura kaldı. Ananı burada da yok. Nerede oğlum bu yemek lan? Bakmadığım yer kalmadı benim. Her köşeye baktım ben arkamdan gelirsin diye. Buraya gittim, sen oradan geliyorsun ya. Yaptığım vallahi adamlık değil ha. Neredesin gel. Nereye gidiyorsun oğlum, ben buradayım geri zekalı. Ha buraya geldim. <laughs> Ne oldu? Lan nereye gidiyorsun? Buradayım lan burada. Gel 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 lan buradayım lan. Nereye gidiyorsun lan? Şşş. Lan buradayım lan burada. Yok yok öbür tarafta değilim. Lan buradayım buradayım gel. Mal oldu. Adamın bug'ını bulduk arkadaşlar. Adamı mal ettik. Bak bak orada kalacak şimdi. Bug'a sokmam yok mu bunu? Neyse hadi gel gel hadi bu tarafa gel gel.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Allah için nereye sakladın ya? Söyle bak, komik değil ya. Vallahi komik değil ya. Buranın benim bilmediğim gizli bir köşesi falan mı kaldı acaba? Ben ondan mı bulamıyorum? Ne yapıyorum? Şu an var ya gezdiğim yerlerin aynı yerleri dönüp dönüp tekrar geziyorum. Birazdan ya yakalanacağım ya da o yemeği bir şekilde bulup buradan çıkıp gideceğim. Ama yüzde doksan yakalanacağım kesin. Bak hep baktım buralara, hep baktım. Buraları biliyorum. Buraları adım gibi ezberledim artık. Bak buralarda bir şey yok.
Biliyordum böyle olacağını.
Sıçtım galiba. Bu sefer sıçtım galiba. Sıçtım değil mi? Sıçtım, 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 sıçtım. Çok yakın, çok yakın. Gel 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 Allah'ın belası. Gel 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 gel. İlla şu sopayı kafanda mı kırayım, onu mu istiyorsun ya? Ay yemeği buldum. Buldum yemeği. Dur.
Allah'ım bismillah.
Dur şuraya girip çıkmam lazım bir tur. Dön dolaş gel bakayım hadi. Lan ben her seferinde on defa yirmi defa oradan geçtim. Nasıl görmedim onu ben ya? Demek ki mallık bende arkadaşlar. Bu sopada bir sıkıntı yok yani. Mallık bende. Ben görmemişim burayı. Aldım. Aldım, arkamdasın. Hayır gelme. Gelme ne olur gelme. altıda altı yaptım ananı.
Yeter yeter.
Ama adamlık değil yaptığın. altıda altı yapmışım. Almışım hepsini ya.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Ama ben harbi bunun ağzına tükürürüm şimdi. Yani bana yolu ezberletti ya. Şu an var ya, bana haritayı ezberletti. Neyi nereden gideceğim artık ezbere öğrendim. Bu sefer sıçtım ağzına, bekle şimdi. Yani adam var ya yemeği öyle bir yere saklamış ki ben oradan bir beş on defa geçtim herhalde. beş on defa geçmeme rağmen görmedim orada, görmedim. O nasıl bir çıkıntı öyle. Nasıl görmedim ben orayı bilmiyorum. Herhalde benim mallığım. Gel bakayım kardeş gel. Sopa kardeş gel. Bu sefer ağzına tükürdüm ama bak. Bu sefer bütün yerleri ezbere biliyorum. Haritayı ezberlettin bana gezdire gezdire. Yani bu sefer imkanı yok. İmkanı yok ya, bu sefer tükürdüm ben bunun ağzına. Yemeğin birini aldım zaten. Şu sağ tarafımda bir yerde kesinlikle bir yemek vardır. O yüzden şu araya bir türlü gireceğim dedim. Aha bak burada ayağımın altında buldum birini. Neredesin? Nereden geleceksin? Gel artık bir yerlerden. Sağ taraftan gelecek. Tamam gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Hemen burada bir yerde yok. Tamam burada yoksa sol taraf arada bir yerdedir. Bakıyorum evet orada. Hemen şunu aldım. Bu buradan gelecek bu sefer. Gel kardeşim benim. Gel güzel kardeşim benim gel. Çıkıntıya girdim. Gel gel. Dön de dolaş da gel bakayım hadi.
Şimdi işte biraz erkeklik testi yapıyoruz. Hangimiz daha erkek göreceğiz gel. Gel oğlum gel, hangimiz erkek göreceğiz gel. Şurada bir yemek daha var. Şu yemeği de aldım. Başka var mı? Yok, hepsinin yeri aynı bence. Yo, gerçi hepsinin yeri aynı değil. Değişiyor değişiyor. Sürekli değişiyor, geldi. Geldi, tamam tamam bir şey demedim, özür dilerim. Vallahi demedim. Sakin ol baba lan. Lan bir sakin ol oğlum lan, bir şey demedim lan. Hemen ne celalleniyorsun ya? Adam kafayı yiyor, benim üstüme çökecek hemen ya. Gel bakayım gel. Gel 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 deyin, tamam. Hemen koşup şuradan. Şu sağda bir yerdeydi. Burada yemek, burada yemek. Al yemeği. Al yemeği, çabuk çık. Çabuk çık. Tamam çıktım çıktım. Şu an bir tane yemek bir de balta kaldı. Bir yemekle bir baltam kaldı kral. Gel. Gel. Sağ tarafta bir yerde zaten onlar. Buraya gel. Geri zekalı buraya gel. Gel ha. Şuradan hemen gidip bu tür U çekeceğim ya. Şöyle dolanacağım şurada. Zaten yemeğin biri şu arka tarafta bir yerde. Ama işte balta nerede şimdi? Baltayı da bulmam lazım. O manyak yanıma gelmeden baltayı da benim almam lazım. Ama senin bu arka tarafımdan gelmen lazım. Ha. Sakın buraya dönme. Buraya falan dönersin. Bak sıkıntılı şeyler yaşarız seninle. Burada yok. Nereden geleceksin? Karşımdan gelmen lazım. Bak karşımdan gelmen lazım. Beni saçma sapan yerlerde çıkartma. Tamam geliyor. Geliyor geliyor. Sözümü dinliyor. Tamam. Şurada bir yerdeydi o çıkıntı. Çıkıntıya gireceğim tekrardan. Çıkıntı nerede? Lan oğlum çıkıntı yok. Ha sıçtım. Sıçtım galiba. Ha buldum çıkıntıyı, tamam. Neredesin? Neredesin? Çok yakında bir yerdesin. Belli zaten yakında bir yerde olduğun. Yine bir yerlere saklamış. Bu diğer sağ tarafta bir yerde bulamadım. Yani nereye sakladıysa Allah'ın belası adam. Bulamadım bir türlü. Gel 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 gel. Buralara bir yere mi koydun acaba diyeceğim de ben az önce geçmedim mi buradan ya? Burada yok. Abi çıldırtacak bu adam beni. Niye her seferinde yerini değiştiriyorsun ya? Seni parayla mı gönderdiler? Ne yaptılar anlamadım ben oğlum ya. Bu nasıl bir düzen kurdun bana böyle? Aklımı alacak az kaldı. Bak yemeği bulamıyorum ya. Ne yemeği bulabiliyorum ne sopayı bulabiliyorum. Sopa demişim bak bak beni de delirtti iyice. Balta balta baltayı buldum. Yemeği de buldum, yanındaymış. Nereden geleceksin? Aha. Nereden geleceksin? Aa tahmin ettim, doğru yerde. Doğru yerdesin, tamam. Buraya doğru gelsene be kardeş. Buraya doğru gelsene. Şuradan seni şu arka tarafta bir yerde bırakmam lazım seni. Ah gel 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 gel. Allah'ını sevdiğim gel ya gel. Hemen koş abi koş abi koş abi koş abi. Abi Allah ne verdiyse koş abi. Tahtaların yanına geldim. Hemen tahtaları kır. Hemen kır, geç altından. Bu burayı kırıp gelemez herhalde. Ben sahur yemeklerinin hepsini topladım. Hadi bakayım, daha büyük bir erkeklik yapabiliyorsan yap da görelim. Ne oluyor şimdi? Bir şey yükleniyor altta da ben çözemedim ne olduğunu. Bir yüklenme oluyor arkadaşlar. Oğlum bak bu adamı benim yanıma üstüme göndermeyeceksin değil mi bir daha? Bu dolduktan sonra. Sahur mu yapacağız? Bu muydu oğlum? Bu kadardı herhalde. Sırayla ezan ezan okunacak. Lan o kadar oyalandım mı ben?
Tung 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 sahur.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fareyi kafama çalıyordum ya. Vallahi fareyi kafama çalıyordum bak. Neyi tung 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 sahur rüya mı gördük, ne yaptık yani? Bu saatte kapıma gelmiş olamaz herhalde yani. Tung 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 sahur dediğin şey. Bak sonunda mantıklı bir şey söyledin. Feneri kapatayım da ışığı açayım diyor, çok şükür. Gecenin üçüymüş. Tamam o daha ezana çok var, sahurumuzu yapabiliriz. Bir an sahuru kaçırdık zannettim var ya. Yani bu oyun niye bize Ramazanlık zamanında gelmedi de biz bunu Ramazanlık bittikten sonra oynuyoruz. Hayat da böyle aslında. Ramazanlık oyununu Ramazan'ın dışında oynamak kadar saçma.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk Datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan.